Evrim Kırmızıtaş Başaran'la Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir programla e, haftaya güzel bir şekilde başlayacağız. Tasarruf ve Yatırım Danışmanı sevgili Mert Başaran bizimle. Mert, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Şimdi e, biliyorsun gündem geçen haftadan bu zamana kadar e, bayağı bir yoğundu. iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara mütekabet yasasının çıkması, vatandaşlık hakkı verilmesi e, aslında gündeme bomba etkisi yarattı. E, bunları konuşacağız. Bir taraftan Türkiye'de, İstanbul'da en ucuz evler nerede? Ev mi alalım, arsa mı alalım? Öyle güzel konularla harika bir program olacak ki. Ama ben öncelikle şeyle başlamak istiyorum. Şu anda mevcut piyasa koşullarında İstanbul'dan ev almak için doğru bir zaman mı Mert?
Doğru zaman değil. Doğru zaman bir buçuk yıl önceydi. O zamanı epey geçirdik.
Ama şu anda geçmişi geriye alamayız, zamanı geri alamayız.
E, ya, tamam. Ya, mecbur kaldık diyelim. Ya ben şahsen e, çok fiyatların arttığını düşünüyorum ama daha da gidecek gibi gözüküyor. Yani mecbursa tabii ki alacak. Evi yoksa alacak ama biraz almak zorlaştı.
Hı hı. Hı hı.
Herkese alın diyemiyoruz. Kolay değil ama kredi faizleri de çok düşük.
Hı hı. Hı hı.
Büyük bir fırsat var orada da. Mutlaka da krediyle bir şey almak lazım. Bu faizler, yani faiz hassasiyeti olanlar için de kar payı diyelim. E, bu fırsatı da değerlendirmek lazım. yüzde on yediye yakın yıllık faizle e, kredi veriyor devlet bankaları.
Evet.
E, enflasyonun yüzde altmış olduğu yerde, yüzde yüz olduğu yerde, oturduğun yerde yüzde elli para kazanıyorsun. Bu büyük fırsat. Yani nerede benim bildiğim para sahibi insan var, şu an kredi arıyor, krediyle bir şey alalım diyor. O yüzden aslında bir fırsat.
Krediyle. Yani krediyle aslında ev almayı sen öneriyorsun. Doğru mu anladım?
Evet, yani nakit olarak bu fiyatlarla almak mantıklı değil ama kredi kullanmayı fırsat olarak görenler için, ki bence fırsat, e, krediyle bir şey almak çok mantıklı.
Hı hı. Hı hı.
Ev, ev, yani yüzde on yedi çok güzel bir oran şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani aylık yirmi bir yirmi dokuz veriyor şu anda birkaç kamu bankası. E bunu yakalayabiliyorlarsa, bunu, bunu bulabiliyorlarsa müthiş fırsat yani.
Hı hı. Değil mi? Kesinlikle haklısın. Aslında e, bu fiyatlarla İstanbul'da ev alınır mı konusunda belki de üç gün üç gece bile konuşulabilir. Yani baktığında çok zor bir soru.
Zor bir soru.
Şöyle ki bazen öyle fırsat yerler geliyor ki o dakikada o hamleyi yaptığında aslında bir fırsatı ele geçirmiş oluyorsun. Doğru mu ben?
Aynen öyle. Bugün mesela bir işimiz iptal oldu söyleyeyim.
Heh.
Mesela Mecidiyeköy'de bir yer geldi. üç yüz seksen bin liraydı ev. İçinde de iki bin beş yüz lira kiracı vardı.
Evet.
Bodrum katta ama şahane bir yerdi.
Evet.
üç yüz seksen bin liraya okey verdik. Sonra aradı, vazgeçtim dedi. Biri dört yüz elli veriyor dedi. Piyasa böyle yani. Kapora veriyorsunuz, sonra vazgeçip fiyat arttırıyorlar.
Şu anda en fazla rastlanan şeylerden bir tanesi bu. Yani e, baktığın zaman bir üst rakam söz konusu değil ve alıcılar bir tarafta piyasada para dönmüyor deniyor ama alıcılar da teklif getiriyor.
Evet, çok.
Sence bunları Türkler mi getiriyor, yabancılar mı?
Vallahi öyle. Vallahi Türk de çok var, yabancı da çok var. Türk dediğim gibi krediden dolayı. Yani şimdi bakın yüzde on yedi faizle sana biri devlet borç veriyorsa, bana şu anda yüzde on yedi ile biri verirse onu öperim ben yani.
Hmm.
Hemen gider alırım parayı. Sonuçta onu kullanırım.
Hmm.
Simit alırım, soğan alırım, bir şey alırım, gayrimenkul alırım. E şimdi insanlar da bunu gördüğü için alabilen tabii, herkes alamıyor.
Tabii.
Kredi ödeyecek durumu olanlar Durumu olan aldığı için e, bu da fiyatların artışına, yani bana çok fazla şey talebi geliyor. Bize krediye uygun bir yer bulsana, bize krediye uygun bir yer bulsana hemen alalım. E, böyle olunca da işte fiyatlarda otomatik artış oluyor.
Krediye uygun bir yerle.
Yabancı ayrı. Yabancı zaten alıyor. O yabancının alması bütün bu şey tarafları, özellikle bu yakanın, Avrupa yakasının bu Esenyurt, Beylikdüzü civarı, o başa, oraları oraları şey oldu.
Başakşehir, Esentepe oraları şey değil mi? İnanılmaz peynir ekmek gibi.
Çok peynir ekmek gibi fiyatlar çok arttı. Yani, yani yüz yirmi bin lira olan bir artı sıfırın beş yüz bin lira olduğunu şahit oldum ben. Bir yılda dörde katladı bazı yerler.
Peki o zaman seninle madem bu konunun üzerine hemen şey yatırmak istiyorum. Şimdi iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolar çıkmasını bize artılarını eksilerini nasıl değerlendirebiliriz?
Artı, şimdi aslında devlet bence şunun için yaptı bunu. Fiyatlar çok artıyor, e, vatandaş mağdur oluyor. Ondan dolayı yabancı biraz daha paralı yabancı gelsin diye bunu yaptı. Fiyatlar düşsün diye yaptılar ama ve lakin bence bu uzun vadede fiyatların artışına neden olacak.
Evet.
Çünkü bizim milletimiz şeyi seviyor. Madem yabancı geliyor diyor bu siteye diyor. iki yüz elli bin dolardı diyor.
Evet.
Hemen üç yüze çıkardı, üç yüz elliye çıkardı, dört yüze çıkaranlar var. Dolayısıyla fiyatlar ister istemez o bazı sitelerde evler, özellikle o dediğim bölgelerdeki sitelerde evler iki yüz elli bin dolarlık evler şimdi dört yüz bin dolara çıkmaya başlayacak.
Evet.
Yabancıya vermek için.
Yani o yasanın kullanılması için yabancı uyruklu vatandaşlar için aslında oradaki rakamlar uçuşa geçecek diyorsun.
Bana öyle gibi geliyor, öyle gözlemliyorum. Öyle yani niyet o değildi. Niyet düşsün diye yaptılar ama bence tam tersi fiyatlarda artış olacak.
Aslında şöyle bir durum da var. E, baktığında e, evet birçok e, yani yabancı yatırımcı vatandaşlık için bunu düşünüyor. Evet, bir taraftan da üç yıl sonrasında sattıktan sonra da hakkının baki kalmasından da bahsettik seninle.
Evet.
Yani belki bununla ilgili oturum izni sadece verilmeli veya işte vatandaşlık hakkı da verilmeli. E, belki buranın platformu konuşmak için değil ama e, baktığın zaman bu kadar kolay olmasından dolayı mı acaba devlet dört yüz bin dolara çıkardı diye bir konuşma oldu.
E tabii ondan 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 çıkar tabii, çok kolay, çok çok talep var.
Hani biraz evet ulaşılması çok kolaydı çünkü.
E, çok kolay iki yüz elli bin dolara tık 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 almaya başlıyorlar diye dört yüz bine çıkarıldı ama sadece dört yüz bine o da iyi değil belki de
Bu birincisi etmen olabilir. İkincisi kasaya daha çok girmesi. Çünkü iki yüz elli bin dolarda on milyar dolar Türkiye'nin kasasına yabancı uyruklu vatandaşlardan elli sekiz bin satışla kasaya giren para resmi olarak açıklandı TÜİK verileri tarafından. Dolayısıyla dört yüz bin dolara çıkmasıyla beraber aslında bu rakamın artışı gelecek.
tabii daha çok para gelecek.
E diğer taraftan stoklarda ciddi bir şekilde bir azalma söz konusu.
Piyasada mal kalmadı.
Bundan dolayı alım gücünü biraz daha azaltıp e, onu biraz daha güçleştirmek ve belki belki değil, Türk vatandaşları sonuçta sıkıntıya girmiş oluyor. Yani biz T C ve diğerleri diye ayırmayacağız ama bizim kendi vatandaşlarımız o bölgeye giremiyor bile Mert. Çünkü rakamlar uçuşuyor.
Maalesef. Maalesef öyle. Yani konut sıkıntısı ciddi ciddi baş göstermeye başladı. Zaten Kanada falan yasaklamayı falan planlamaya başlamıştı. Hatta onunla ilgili de konuşmalar başladı. Yani dünyanın her yerinde bu yabancıların alımlarından dolayı fiyatlar arttığı için e, arz da kısıtlandı. İnşaat maliyetleri de dünyanın her yerinde arttığı için. Bugün sabahleyin sizden önce bir Almanya'daki bir Türk vatandaşıyla beraberdik.
Selam olsun, o da izliyor şu anda. Aynı şekilde diyor ki hani a, kaç euro dedi? E, üç yüz bin euro olan evim dedi orada dedi. Şu anda dedi altı yüz altı yüz elli bin euroya çıktı dedi. Orada da ciddi bir sıkıntı. İnşaat maliyetlerinden dolayı ciddi bir sıkıntı.
Maliyet artışları tabii ki.
E, maliyet artı. Bir de bizde böyle ciddi bir talep olunca e, ciddi bir sıkıntı. Bu da tabii olmayan için çok problem. Yani burada evi olanlar bu işten çok mutlu. Yani mesela üç dört dairesi olan diyor ki oh diyor, yabancıların gelmesi müthiş oldu diyor. Kredi faizlerinin düşmesi de müthiş oldu. Benim evler çok arttı diyor.
Doğru.
Ama olmayan ben nasıl alacağım diyor. Olmayan için ciddi sıkıntı.
E işte o olmayan için nasıl bir çözüm getirebiliriz? Yani düşün ki banka kredisi almış olduğu rakamlarla da çok güç şekilde e, yani ben eskiden ki bu kiralık rakamlara da yansıdı biliyorsun, gündem maddelerimizden bir tanesinden üç artı bir orta ve dar gelirli bir aile işte Başakşehir'de, Esentepe'de, işte Hadımköy'de, belirli hani İstanbul'da o merkezden daha uç noktada, Anadolu yakasında işte Kurtköy'de, daha e, işte Tuzla'da e, yaşam şartları iki bin lira üç bin lirayken kira şu anda minimum beş bin liradan başlıyor.
Hı. Çok güç, çok güç, çok güç. Tabii kiralar da uçtu. Evet.
Özellikle belirli bölgeler.
Maalesef.
E şimdi e, ne yapacak vatandaş baktığın zaman? Şimdi kiralık dediğin zaman e, inanılmaz el yakıyor. E, satılık dediğin zaman özellikle e, orta ve dar gelirli aileler. Bunun için çözüm nasıl, ne getirebiliriz Mert?
Ya şöyle şimdi zaten önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde böyle giderse bir milyon lira altında maalesef İstanbul'da hiçbir şey kalmayacak gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Nasıl yüz bin liranın altında eskiden ev yoktu.
Doğru.
Şimdi bir milyonun altında hiçbir şey kalmayacak gibi gözüküyor.
Maliyetler, inşaat maliyetlerinden dolayı.
İnşaat maliyetleri, bir de talep var. Mal yok ortada. Yani şu an mal yok doğru dürüst, yani gidip bulamıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla burada şunu yapmak lazım. İmkanı olmayanlar ki çoğunluk şu anda bizi seyredenlerin imkanı yoktur. Yani bir milyon lira kredi ödemek çok zor bugün.
Doğru.
Dolayısıyla şunu tavsiye ediyorum. İlla bir şey almak gerekliliği varsa ki var bence. Paranı da enflasyonda eritmemek lazım. Ciddi bir enflasyon var çünkü. E, kredi faizleri düşük. O da bir avantaj.
Doğru.
Gitsinler, her zaman söylediğim gibi ben kendi YouTube kanalımda falan da onun e, yerlerini falan da açıkladım insanlara. Devletin e, belli bölgelerde, Anadolu'da, Ankara'da, Van'da, Elazığ'da, Kırşehir'de, Trakya'da bir sürü yerde onların da mesela işte Ankara'da Çubuk'ta var, Sincan'da var, Van'da, Edremit'te var, Elazığ merkez, Kırşehir merkez gibi yerlerde TOKİ'nin e, ucuz e, alt gelir seviyesi için yaptığı evler var. yüz bin liraya, yüz elli bin liraya, iki yüz bin liraya. Yani bulmak çok zor değil. İnternete girsinler, o malum arama motorlarına girsinler, yüz ile iki yüz bin lira arası yazsınlar, evler çıkacak. E şimdi, yani şimdi şunu düşünüyorum.
Peki alıp kiraya versinler. Ne yapsınlar onları?
E şunu düşünüyorum. Şimdi yüz bin liranız var ya da yüz bin liranız da yok, otuz bin liranız var.
Tamam.
Ev almak istiyorsunuz.
Tamam.
E İstanbul'da ev alma şansınız yok artık.
Mümkün değil.
E ne yapacaksınız? O para eriyecek. E, ne yapabilirsiniz? otuz bin liraya gidip buraya bir peşinat verip işte orada yüz elli bin liraya bir ev alırsanız yüz yirmi bin lira kredinin aylık ödemesi neredeyse bin sekiz yüz iki bin lira olur.
Tamam.
E, iki karı koca çalışıyorsa da zorla olsa ödeyebilir.
Ayda bin sekiz yüz iki bin.
Yani e, e, ödeyebilir.
Rahatlıkla ödeyebilir.
E şimdi onunla gidip oraya alacak yüz elli bin lira, altı yüz yedi yüz lira da bir kiraya verecek. E, kira da bir destek olacak. E, onu on yılda bitirdiğinde en azından ortada bir evi olmuş olacak. E, o evde on yıl sonra aynı para olmayacak.
Hı hı.
üç yüz dört yüz bin lira olacak. Onu da peşinat yapıp ondan sonraki on yılda, kolay değil biliyorum bu ama ondan sonraki on yılda işte İstanbul'da veya İzmir'de onu peşinat yaparak ev almaya çalışabilir.
Hmm.
Yani bu bir çözüm, başka çözümü yok çünkü. Ya da e, devlet e, İstanbul'da da yeni arsa üretip e, yeni arsa üretip o arsalara Daha düşük segmentte evler yapıp e, TOKİ ile şey yapabilir ama kolay değil tabii İstanbul'da arsa bulmak ve kullanmak.
Evet. Ay, İstanbul'un taşı toprağı altın şu anki mevcut aşamada, yani e, mevcut stokları sen ve ben en iyi bilenlerden bir tanesiyiz.
Evet, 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 evet. Çok zor.
Ancak İstanbul dışında söz konusu olabilir.
Evet.
Yani ben de e, aynı şekilde bu en fazla konuşulan konulardan bir tanesi. Peki çözüm, insanlar şimdi burada biz de konuşuyoruz. Tüm kanallarda hep bunu masaya yatırıyor. Ama insanların aslında beklentileri ekranlarda diyor ki bana bu konuda çözüm getirin. Biz ne yapalım? Şu anki mevcut aşamada dedin ki e, İstanbul dışındaki belirli yerlerden alınabilir.
Çözüm bu yani. Aynen öyle. Yani aynen bu çözüm.
Bu bir seçenek. Peki arsa veya tarla, yani arsa da olmak zorunda değil.
E, arsa zaten bunu da yapamayacak gücü varsa. He, bunu da, tabii tabii tarla. Bunu da tabii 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 imarlı arsalar da çok zor şu anda.
Arsa bile lüks oldu Mert'ciğim. Yani.
Her şey değerleniyor. Sonuçta şu, zaten enflasyonun olduğu yerde parayı nakit tutmak dünyanın en büyük hatasıdır. Hatta hep şöyle söylüyorum. Basılan para, ya bu dolar olsun, sterlin olsun, euro olsun, paranızı tutarsanız enflasyon canavarı onu kemirir. Siz hiç fark etmezsiniz.
Hmm.
Parayı kağıt yüz dolara bırakırsınız. on yıl sonra o yüz dolar yetmiş dolar olur. Haberiniz olmaz.
Değil mi?
Dolar eriyor aslında. İnsanlar bunun farkında. Dolar artıyor gibi gözükse de e, görüyoruz ki doların artış hızından çok enflasyon daha hızlı. Soğanın artışı, sarımsağın artış hızı, altının artış hızı doları geçiyor. Evin artış hızı gördük yani.
Hmm.
E, dolar yüzde yüz arttı. Aynı ev dört kat arttı. E, ne oldu? Paran eridi.
Doğru.
E, hatta ben hep diyorum televizyonlarda böyle bazıları şey diyordu, böyle büyük ekonomistler falan, işte dolar alın e, çok artacak, ev fiyatları çökecek diyordu.
Doğru.
Ben her zaman iddia ediyordum ev fiyatları dolardan her zaman fazla artacak diyordum ve dediğim oldu.
Evet.
E, bu çünkü gözüken bir şey. Doların kendi enflasyonu var. Maalesef Türkiye'de insanlara bunu anlatmadıkları için insanlar yüz dolarım yüz dolarım kaldığında, yüz dolara kaldığında param kar ediyorum ya da aynı kalıyorum zannediyor ama aynı kalmıyor, parası eriyor.
Eriyor.
Bu paradan erimeden kurtulmamız için ya dediğim gibi böyle küçük yerlerden ev almak lazım. Bunda da şeyi tavsiye ediyorum Evrim Hanım. Mutlaka o bölgede bir akrabası olan bir bölgeden seçsinler. Yani niye? Çünkü bu işin en zor kısmı kira yönetimi kısmı.
Hmm.
Şimdi beni de arıyorlar, diyorlar ki Mert bunu çok anlatıyorsun, biz de alalım.
Tren.
Ankara'da işte atıyorum Kırşehir'de, Elazığ'da bunu ben yönetemem. Nasıl yöneteceğim? Kolay bir şey değil. Orada mutlaka bir akraban olan, memleketin neresiyse, Çorum'sa Çorum, Ankara'ysa Ankara.
Mümkün değil.
Eğer İstanbul'da alamıyorsan o bölgeye yakın bir yerde, Kayseri ise Kayseri, gidin ufak bir yer alın, onu da krediyle alın.
Tabii. Tabii.
Bu fırsatı değerlendirin, tekrar söylüyorum. Yani şu anda para var yani, bu güzel bir para bu yani. yüzde on yedi e, faiz hassasiyeti olanlar da kar payı olarak alabilirler bunu.
Hı hı.
Bunu kullanabilirler. Bunu kullanıp e, sıfır parayla ya da otuz bin lira parayla yüz elli iki yüz bin liralık eve girip onun taksitini ödeyebilirler.
Hı hı.
Ama orada mutlaka bir akrabası olsun ki o kiracıyla uğraşmak, elektrik suyla uğraşmak, bir problem olduğunda uğraşmak.
Tabii ki.
Burada Kurtköy'de yerimiz oluyor. Ben gidip uğraşamıyorum.
Ula- Katılıyorum.
Orada birini bulamazsan perişan oluyorsun yani.
Yüzde yüz katılıyorum sana. Perişan oluyoruz ki keza işte sabah Göztepe'den gelirken bile trafik, yağmur kaç saat sürüyor.
Aynen perişan oluyor. Kaç saat sürdü. Gidip gelmesi çok zor. O yüzden orada tanıdığı olan insanlar bir akrabasının oldu. Arayacak, diyecek ya biz ya Afyon'da geçen gün samimi söylüyorum bir müşterim gitmiş dört tane daire almış. Ee, yüz yirmi bin liradan dört yüz seksen bin liraya.
Evet. Tamam.
Hem de öğrenciye veriyorum diyor. bin iki yüz bin üç yüz liradan ayda beş bin lira kira alıyorum diyor. Yani Anadolu'da çok büyük fırsatlar var. Biz sadece İstanbul'a odaklanmışız, İstanbul'a odaklanmışız.
Var.
Hatamız orada. Biraz Anadolu'ya bakalım.
Kesinlikle katılıyorum. Peki o zaman tersten bir soru soracağım. Şu anda gayrimenkul satmak için sence doğru bir zaman mı?
Ee, Ya ben şöyle düşünüyorum. E, yatırımda üç tane parametre vardır. Al dönemi vardır, tut dönemi vardır, sat dönemi vardır.
Heh, heh, bravo.
Al dönemini kaçırdık.
Kaçırdık.
Sat dönemi de değiliz daha. Şu an tut dönemindeyiz. Şu an hiçbir şey yapmayacaksın. Varsa satmam, var olanı satmıyorum.
Hmm. Neden? Rakamların daha çok yükseleceğini öngörüyorsun.
Evet, daha çünkü evet daha çünkü yükseliyor, yükseliyor ama almak da çok zor, güç meselesi. Bu gücü çoğu insanda yok, bende de yok. Gidip de bir milyon liraya bundan bir yıl önce yüz seksen bin liraya aldığım yere bir milyon liraya alamam şu anda. Ona da bunalıma girerim. Ama var olanı da satmamak lazım. Gitmeye devam edecek belli süre daha. Bu stokların toparlanması, yeniden inşaatların yapılması bir iki üç yılı bulabilir.
Evet.
Bir iki üç yıl daha gideceği için satmamak da lazım.
Evet.
Tutmak lazım ama sat zamanı için daha erken. Onun için biraz daha bir seçimleri görüp seçimlerden sonra farklı bir şey olacak.
Hmm.
Belki inşaat sektörü tekrar canlanacak. Öyle gözüküyor.
Artı bir de bu pandemi sürecindeki aslında durgunluk da gidecek. Şu anda mevcut stokların olmaması, kentsel dönüşüm, savaş, bir sürü etken var.
Tabii gidecek. E bir de şimdi savaş var. Savaşta e bir de savaşta toparlanacak. Savaşta toparlanacak. Yani önümüzdeki bir iki yıl sonra bir rahatlık olur mutlaka.
Aynı şeyi ben de öngörüyorum.
Evet ama şu an değil. Yani şu an satmam ben hiçbir şeyi. Hiçbir şey satamazsınız ki.
Hmm.
Yani sattığınız şeyi yerine koyamıyorsunuz.
İşte ben de onu diyecektim. Aslında biraz önce vermiş olduğun örnek nasıl üç yüz seksen liraya kapora aldık, aynı başka bir alıcı dört yüz elli verdi dedi. Belki bir ay sonra beş yüz ev satacak.
Aynen. Bakın en büyük hata, en çok başımıza gelen şey şu.
Yani
Benim işlerimi de baltalıyor ama ben yine de dürüstçe söylüyorum. Herkese bana geliyorlar diyor ki şunu satalım. Gidelim bir tık büyüğünü alalım. Vallahi şu an bana bunu yaptırma diyorum. Çünkü bana bunu yaptırırsan ben komisyon kazanacağım ama ben bunu yaptığımda şu oluyor. Sen onu satıyorsun.
evet, evet.
Kaporayı alıyoruz. İşlemini tapuda yapana kadar bir hafta on gün sürüyor ya. Sen o paranı aldığında gittiğin o alacağın ev çoktan satılmış oluyor. Sen evsiz kalıyorsun. Evsiz kalınca da bana kızacaksın diyorum.
Veya kapora verdiğin halde bile rakam artmış olabiliyor.
İptal ediyorlar. Tabii tabii. O yüzden aynen öyle.
Başka bir teklif geldi diye değerlendiriliyor.
Şu an o yüzden hareket etmemek zamanı ya. Şu an kaygan zemin.
Kaygan zemin.
Şu an ne olacağı belli olmayan bir zemin.
Kaygan zemin. O yüzden
O yüzden böyle giden bir şey böyle gidiyor ya. Vallahi böyle giden bir şey yani. Hani altın her gün giderken al sat yapılır mı?
heh, yapılmaz.
Yapılmaz. Onun gibi. Hiç bırak, kapat ekranı diyorum git. Evin varsa oturun <laughs> düşünme bunu diyorum yani.
Ya. Peki şimdi o zaman İstanbul'da en ucuz ev ve arsa nerede?
Ya İstanbul'da en ucuz arsa ve ev çeperlerde kalıyor. Çeperler ne taraflar oluyor? İşte bu merkezin dışında aynen öyle gelişme aks dediğimiz yerler.
Yani merkezin dışında demek istiyorum.
İşte Arnavutköy tarafı, Büyükçekmece tarafı bu tarafta, Çatalca tarafı yine bu tarafta. O tarafta Kurtköy tarafı, Pendik tarafı, Kaynarca tarafı.
Çatalca. Hı hı.
Ondan sonra hatta biraz daha İstanbul dışına çıkıp Gebze tarafı.
Hı hı.
Yani bunlar İstanbul'un sınırlarının dayandığı yerlerde ucuz fiyatlı yer bulmak şansınız var. Aynı şekilde çok enteresan bir şekilde Mecidiyeköy çok merkezdir, Ok Meydanı çok merkezdir. Burada eski, eski ama böyle hani herkesin böyle çok beğenmeyeceği belki evler var. Biraz böyle bazıları bodrum kat oluyor, bazıları şey oluyor ama eski stok olduğu için buralarda çıkıyor. İşte geçen bugünkü yer üç yüz seksen bin liraydı, Mecidiyeköy'deydi. Ortam çok şey değil biraz böyle. Evet var var var.
Mecidiyeköy'de öyle yer var.
Girsinler internete baksınlar var ya. Ben söylemeyeyim ama var ya.
Şu an buna şaşırdım.
Var.
Zaten
Ama evler yani sizin şaşıracağınız evler. Öyle evler çok da böyle mükemmel değil yani.
ama olsun.
Ama eski elli yıllık.
Sonuçta yarın öbür gün kentsel dönüşüme girecek, yıkılacak, yenisi yapılacak.
Ya kentsel dönüşüme girecek veya kentsel, kentsel dönüşümden çok bir de şu hatayı söyleyeyim Evrim Hanım. Herkes kendi oturacağı ev hayaliyle bakıyor.
İşte ben de onu diyorum.
Ha, oturacağınız gibi düşünmeyin. Hiçbir şey alamayacağınız dönemde orayı aldım. İşte ben birine yolladım da diyor ki ya burada nasıl oturacağım? Sen oturamazsın ama oraya da gerçekten Afrikalı geliyor, Suriyeli geliyor. Türkiye'de olup da ekonomik şartları düşük seviyede olan insanlar geliyor.
Bravo.
İnanılmayacak şekilde Pakistanlı geliyor.
Ya.
Ya inanılmaz şekilde oturuyorlar. Yani o üç yüz seksen bin liralık eve iki bin iki bin beş yüz lira kira verebiliyor insanlar. Bizim oturacağımız, ya herkes şöyle bir şey yapıyor. Ben orada oturamam, o yüzden almayayım. E, oturacağın evi alamazsın ama en azından yatırımlık ev senin oturacağın gibi olmak zorunda değil.
Gelecek kirayla aslında mevcut birikiminle daha iyi bir yerde kirada oturabilirsin.
Aynen.
Yani kirada oturma insanlar şey görüyor. Ya ben kirada mı oturacağım? Ya daha evlenirken bile karı kocayı kalıba sokuyor aslında. Gelenek, göreneklerimiz ve adetlerimiz diyeceğim.
Aynen.
Neden? Çünkü hemen aman bir evi barkı, aman bir çatısı olsun. Ya daha zaten yeni evleniyor. Yani daha ne kazanıyor ki?
Bir de nasıl alacaksın onu?
Hani ailesinin durumu iyi değilse, hali vakti yerinde değilse, hazıra konmuyorsa aslında çok güç bir şekilde insanlara empoze ediliyor ve kalıba sokuluyor. Yani yaşamış olduğu evi satın alma gibi.
Maalesef, maalesef.
Bu bizim aslında şeyimiz.
Maalesef.
Ee,
O yüzden o tip yerlerde küçük ev alıp başlangıçta en azından onu diyorum yani istediğiniz gibi dediğiniz gibi yapsınlar. Belki oturacağı hayal ettiği eve al, kiraya çıksın. Hayal ettiği ev, al, eve alamıyorsa o parayı da eritmesin.
evet.
Gitsin öyle bir yerde bir ev alsın. E, kalorifersiz sobalı evler bile şu anda takır takır o tip dediğim gibi herkes değil ama belli seviyede yurt dışından gelmiş e, zor şartlarda yaşayan insanlar, Özbekler oluyor mesela aynı şekilde.
Ya. Hı hı. Ya bilmez miyim?
Oturuyorlar iki bin beş yüz liraya o, o tip yerde oturuyorlar yani.
Bilmez miyim? Bilmez miyim? Peki Mert'cim, iki yüz elli bin lirası olan bir kişi sence ev mi alması lazım, arsa mı? iki yüz elli bin liram var.
Ya iki yüz elli lira yani dediğim gibi eğer bu Anadolu'da tanıdık akrabası falan filan varsa, bu kira işini yönetebilecek gücü varsa o tip yerden ev alabilir. Ama yoksa hiç uğraşmasın, o çok zor bir şey. Yani gidip de buradan orayı yönetemezsiniz, uzaktan kumanda yapamazsınız. O yüzden mecburen tarla almasını, arsada da değil hatta tarla almasını tavsiye ederim.
Sen şimdi normalde direkt yönetim konusunu bir kenara atalım.
Hı.
Normalde sen evci misin, arsacı mısın?
Ben normalde tarlacıyımdır. Arsada değil tarlacıyım.
Tarlacısın.
Yani çünkü şöyle bir şey var.
Tarlacısın.
E, ev hiçbir zaman çok zengin etmez, çok para bırakmaz. Ev enflasyonu sadece korur. Bir evin varsa on yıl sonra da bir evdir.
Enflasyon.
Hatta yeni evin varsa on yıl sonra eski bir evdir.
Evet.
yüz bin dolara aldığın ev kuvvetle muhtemel eskidiğinde yetmiş seksen bin dolara düşer normal şartlarda yıllarla.
Evet. Doğru. Doğru.
Ee, e, ama tarla öyle değil. Eğer iyi bir yerde, doğru bir yerde tarla aldın mı yüz bin doların, siz bilirsiniz bu işleri zaten benden daha iyi görüyorsunuz.
Estağfurullah.
yüz bin dolar olan adamın iki milyon dolarlık e, tarlası oluyor. Tarla çünkü yavrular, yani imara girer, e, şey çoğaltır.
İmara girer. Peki bir örnek verelim seninle. Şimdi iki yüz elli bin lirayla ev aldığımız zaman, bu bir tabii öngörü, yani mevcut enflasyon vesaire iki yüz elli bin lirayla beş yıl sonra olacak rakamla bir onu tarla olarak aldığımız zaman ki beş yıl sonraki baktığımız zaman her zaman açık ara farkla e, arsa ya da işte tarla daha iyi getirisi olmuyor mu eve göre?
Hı hı. Hı, tabii öngörü, öngörü tabii. E tabii ki, tabii ki yani şöyle geçmiş şeye bakalım mesela doğru bir, tabii tabii alırken doğru alacaksınız, hikayesi olacak, imara yakın olacak vesaire.
Eğer doğru bir yatırım, her ikisini de doğru yatırım olarak düşünüyoruz.
Gidip de saçma sapan aşırı fiyatlı yer almayacaksınız.
Tabii ki. Yok, hayır.
Büyük metrekare yer alacaksınız falan ya.
Birçok kişi de senin de başına geliyordur. Lafını balla kestim. Aslında alırken hatalı alıyor. Daha sonrasında da beklenti içerisine giriyor.
Aynen.
E benim arsam ne oldu? Ne olacak? İşte rakam artmıyor. E sen alırken zaten şişmiş rakamdan almışsın.
Aynen.
Köpük rakamdan ya evi satın almış oluyor veya arsayı, beklentisi çok yüksek oluyor.
Aynen. Pahalı alırsan her zaman zarar edersin zaten.
Bitti.
Ama doğru fiyatta aldığınızda işte beş yıl sonra belki bir evin fiyatı işte bugün yüz bin dolarsa aşağı yukarı doksan bin dolar, doksan beş bin dolar kalırken, aynı kalırken aşağı yukarı doğru bir tarla beş yıl sonra yüz bin doların üç yüz dört yüz bin dolar olduğunu çok görüyoruz biz.
Evet.
Yani bu çok normal oluyor.
Doğru. Doğru.
Özellikle doğru yerde alınır. Bir de biraz daha beklediğiniz mi on yılda belki on tane on beş tane daire çıkarıp fabrika alanı olanlar oluyor.
Doğru.
Ya bugün biri e, yine o sabah görüştüğüm kişiyle görüştüğümde at, kaç? otuz beş bin euroya Çerkezköy'de aldıkları yere bugün bir milyon euro vermişler. Yani inanılmaz rakamlar oluyor.
Ya.
Bu tabii olacak diye de bir şey yok. Garantisi yok ama en azından ümidin oluyor.
Tabii tabii.
Öbüründe ümidin yok. Yani bir evin otuz tane ev olma şansı yok.
Doğru.
Olmaz. Hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi yani tencere yavrulamaz yani, <laughs> tamam mı?
Bravo.
Ama öbüründe tencerenin yavrulama olasılığı var. E siz de ona bekleyeceksiniz.
Heh, o aslında bir olasılık işte bahsettiğin konu bu.
Olasılık.
Doğru.
Olasılık hesabıdır hayat.
Diğerinde bir olasılık var.
Evet.
Öyle ya da böyle.
Evet öyle veya böyle bir evet, yok tutarsa biraz şansınız olursa, biraz kulağınız delikse, biraz bu işten anlıyorsanız, vizyon sahibiyseniz büyük yer almanız lazım ama bakın en büyük hata o.
Ya tutarsa?
Bir de yine insanların hatası küçük yüz metrekare, iki yüz metrekare bir yer almaya çalışıyor.
Olmaz.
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 Biliyorsunuz büyük. Yani böyle otuz dönüm, yirmi dönüm, on dönüm, beş dönüm paranıza göre yer alırsanız o tip bir yerde en dağ başında bile olsa, tarım arazisi bile olsa para kazanıyorsunuz.
Her zaman. Bravo.
Büyük, büyük almak lazım.
iki iki dört yani. Net.
Aynen aynen. Sizin her zaman söylediğiniz bir söz var toprakla ilgili, neydi?
Hiçbir şekilde sonuç
Söyleyin.
e, saksı da olsun toprağın olsun. Her zaman.
Aynen yani saksı da olsun tamam.
Bunu vallahi kayınpederim söylemişti. Belki şu anda da izliyordur. Ben o zaman bunu sekiz dokuz yıl önce söylediğimde e, gazeteler manşet yapmıştı.
Doğru.
Kayınpederimin lafıydı. Saksı olsun toprağın olsun. Hakikaten çok etkili bir laf. Senin de aklında kalmış.
Tabii tabii.
Peki yatırım ve tasarrufu nasıl yapabiliriz Mert'ciğim? Yani yatırım ve tasarruf derken şimdi aslında hep genel olarak aynı çerçeve üzerinde konuşuyoruz ama birçok kişi bu konuda e, aslında bizleri çok dikkatli bir şekilde dinliyor ve din, onları da yönlendirmiş oluyoruz.
Hı. Evet. Ya valla bu devir tasarruf devri. Zaten e, maalesef zor bir dönem girdik ve bence bu zor dönem kolay kolay da çıkmayacak. Dünyada çünkü çok zor bir dönem var. Ya ben yurt dışıyla çok görüştüğüm için yani en üzüldüğüm o. Yani Türkiye'nin bu durumu böyledir ama biz toparlarız diye düşünürken yurt dışından biri gelince Fransa'daki adamın, Almanya'daki adamın yaşadığı sıkıntıları kendi çapındaki, bize göre daha azdır kabul ediyorum ama kendi çapındaki sıkıntıları onların durumunu görünce diyorum ki bunlar bu kadar kötüyse eyvah eyvah biz ne olabiliriz?
Evet.
Dünyada böyle bir işsizlik, bir problem gitgide artıyor. Bu yapay zeka, teknolojiyle o kadar ilerledi ki işsizlik, her yerde aynı sorun var.
Doğru. Değil mi?
Emeklilik yaşı orada altmış yedi, bizde de gitgide artıyor. Yani bu gidişat zor. Ee, bu dünyada böyle bir işte Great Reset falan filan böyle büyük oyunlar oynanıyor. Bir, bir acayip şeyler yapılıyor.
Hı hı.
Bu dünyayı yöneten böyle bir üst akıllı bir planları var gibi gözüküyor.
Var var. Metaverse'ler var. Şimdi çok enteresan konuları burada konuştuk.
Var var.
Ben de yani aslına baktığında e, bambaşka bir dünya ve çok ilgini çekecek bir şey söyleyeceğim ki sen zaten biliyorsun bunu.
Enteresan konu
E, Metaverse'de e, Türklerin en fazla aldığı şey yine arsa.
arsa. Ve tür, evet.
Şu anda Bebek Parkı dahil olmak üzere her yer satılmış ve yani ilk sıra bütün yalılar e, mevcutta deniz kenarında Boğaz hattındaki ilk dört beş parsel zaten bitmiş vaziyette.
İstanbul'dan alıyorlar acayip şeyi.
Anadolu yakası ve Avrupa yakası. Ve biz şu anda o evrende yüzde doksan sekizini Türkler oluşturuyor. The others yani diğer ülkeler yüzde ikiyi oluşturuyor. Düşünebiliyor musun? Biz ne kadar arsacıyız.
Biz çünkü toprağı seviyoruz. Bir de e, hızlı para kazanmayı da seviyoruz. Orayı alalım, hızlı kazanırız diye düşünüyoruz.
Aslında bu bilinçaltına şey olabilir mi? Hani bu derlerdi ya, hani dedelerim eğer o parayı tutsaydı veya işte o, o zamanlardan bir şey kalmış olsaydı nasıl değerlendirirdik mantığında.
Aynen öyle.
Şimdi yeni dünya sistemine geçince hemen insanların arsa alması aslında yine aynı mantık diye düşünüyorum.
Aynı mantık. Orada kazan dedelerimiz, biz de buradan kazanırız belki diyorlar.
Ve düşünün ki Türkler ya yüzde doksan sekiz Türkler alıyor. Yani baktığında biz burada konuşmuştuk ve E, inanılmaz bir şey yani yüzde iki diğer ülkeler. Yani o kadar aslında almaya da meraklı insanlarız.
Evet.
Bu çok dikkat çekici baktığında.
Meraklıyız. Aynen öyle.
E, ve orada da hani bambaşka dünyaya gidiyoruz derken de insanlar oradan da prim yapıp ciddi paralar kazanacağı inancında Mert'ciğim.
Aynen. Evet.
Yani o sanal dünyada inanılmaz patlama yaşamış durumda.
Evet, evet.
Senin bu konuda hiç ilgin var mı?
Var, var ama ben sanaldan çok gerçeğine önem veriyorum şu anda.
Ya toprağa bir elleyeyim, üzerine bir basayım.
Sanalı takip ediyorum. E tabii yani aynen öyle. Çünkü o işlerde çok spekülasyon oluyor. Kazanan da olur, yarın gün kaybeden de olur. Coinlerde de görüyorsunuz. Çok arttığı da oluyor. Çok, o da çok spekülasyona açık bir piyasa.
Tabii ki.
E, yani gerçeği varken, e, hatta ben şöyle bir espri yapıyorum. Bu adamlar e, Mark Zuckerberg olsun, Bill Gates olsun, kendileri sanalda e, Metaverse'te alın diyorlar.
Evet.
Kendileri gidiyorlar ama gerçeğini alıyorlar. Onlar gerçeğini alıyorlar dünyanın her yerine.
Tabii canım.
Siz de gerçeğini alın çünkü dünyada hem bir sürü nedenden dolayı tarımsal kıtlık geliyor. Ekonomik zorluklar geliyor. O yüzden tasarruf yapıp köşeye atmamız lazım. Köşeye atarken de toprağımız olması lazım. Yani Allah korusun kötü bir durum olduğunda en azından ekip biçeceğimiz veya kötü bir olay olduğunda gidebileceğimiz bir toprağımız olması önemli. Bence herkesin çoluğu çocuğu için yani herkesin bir tane toprağı olsun yani.
Yüzde yüz katılıyorum.
elli bin liralık olsun, otuz bin liralık olsun, olsun. Olmalı yani. Çünkü gidişatın ne göstereceğini bilemiyoruz yani. Biraz korkutucu gelecek ama okumalarım gidişatı iyi görmüyorum ben.
Yok.
Yani önümüzdeki üç beş yıl dünyada çok süper olmayabilir. Belki de on yıl sonra bile süper olmayabilir. O yüzden tedbir almamız lazım. Hem tasarruflu yaşamamız lazım. Bir anda bir pandemi daha çıkarabilirler. Ne yapacağız o zaman? İşler kötü gidince tekrardan sıkışacağız.
Doğru.
O yüzden köşede paramız olursa bu tip şeylere yatırım yaparsak en azından tasarruflu olursak e, acil durumlarda köşede nakdimiz olur. Biraz tasarrufa geçme dönemindeyiz. Maalesef Türkiye'de de tasarruf eksikliği var. E, lüks hastalığımız var.
Katılıyorum. Doğru.
Gösteriş hastalığımız var.
O yüzden de hatta çanta mı arsa mı dediğimiz zaman diyoruz ki arsa al, tarla al.
Aynen.
Çantayı bırak. Bırak çantayı.
Aynen çantayı bırakın.
Yani lüks tüketim için diye söylüyorum.
Lüks yatırım, lüks çantayı bırakın. Her şeyin ucuzunu alalım ya. Her şeyin bu devir ucuz de, ucuz alma devri. Yani bin dokuz yüz elli altmışlarda babaannelerimizin formatına dönmemiz lazım. Fabrika ayarlarımıza dönmemiz lazım. O bizim iki binden sonra, bin dokuz yüz seksenden sonra o yaşadığımız o gösteriş, lüks, her şeyi ucuz dolarla alalım.
Kesinlikle. Evet.
Dönemi bitti artık. O güzel bir dönemdi ama bitti ve o dönemde çok borçlandık. Cari açığımız arttı.
Hı hı.
Herkes böyle yurtta dört kez yurt dışına gitti.
Aha.
En iyi telefonları aldık, bedava dolar var dedik.
Şimdi herkes silkelendi Mert'ciğim.
Silkelendik.
Herkes ve silkelendi. Şu an dönem tasarruf zamanı diyoruz.
Akıllanmamız lazım.
Ve güzel de bir şekilde aslında final yapmış oluyoruz.
Aynen.
Ben yine zaman nasıl geçti anlamadım.
Vallahi ben de hanım oldu mu ya?
Vallahi ben de aynen öyle. Ee, tasarruf yatırım danışmanı sevgili Mert Başaran'a programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en kısa zamanda inşallah yeniden görüşmek dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Ee, bu haftalıkta Emlak Dünyası programı sana, sona eriyor. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle.
İstanbul'da hayatta ev sahibi olamam diyorsanız, işte size hayatınızın fırsatı.